Arkadaşlar merhabalar. Yasal uyarı metnini okuyorum önce. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir deyip hemen analiz kısmımıza geçiyoruz. Değerli arkadaşlar, malum ülke olarak çok zor durumdan geçiyoruz. Öncelikle depremde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza tekrar Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Ülke olarak hepimizin başı sağ olsun. Gerçekten sıkıntılı günler. İnşallah bu günler atlatılacak. Evet arkadaşlar, en son geçen hafta Salı günü yayın yapmıştık. Borsanın kapatılması gerektiğini ama açıldığını söylemiştik. Çarşamba günü için özellikle 4500'ün altına sarkarsa çok ciddi problem olacağını söylemiştik. Ve 4500'ün altına sarktıktan sonra iki kez devre kesti çarşamba günü için. Devamında borsa kapatıldı ve bu işlemler iptal edildi. Şu anda salı günden itibaren iş ve işlemler başlamış gibi oldu. Çarşamba komple iptal edildi. Pazartesi, salı da iptal edilse çok iyi olacaktı ama edilmedi. O konuda artık çok fazla yorum yapmayacağım. Şimdi arkadaşlar, malumunuz saatlikte önce 15 dakikalık açayım. 15 dakikalıkta ben 15 dakika takip edenler için salı günü için, salı akşam için burasının yukarı kırılmasıyla hani 4470 bölgesinin üstüne atarsa endeks 4476 hatta demiştim. Buranın üzerinde endeks al verir demiştim. Bugün sabah %6'ya yakın 5.86'lık bir gap'le, çok gap'li bir şekilde açtık. Ve günü hisselerin tamamı neredeyse tavandan kapattı. Yani çok büyük bir kısmı tavandan kapattı. Peki bundan sonra ne olur? Nereye kadar gider bu yükseliş? Bizim malumunuz takip etmiş olduğumuz bir kanal vardı arkadaşlar. Kanalımız şu şekildeydi. Yani burada bu yükseliş, şu kanalın şurayı alayım. Yani bu yükselişin 5450 bölgesine kadar gitme olasılığı var. Bir de bizim arkadaşlar saatlikte al verebilmemiz için şu W'nun yukarı kırılması lazım aslında. Yani şurası 15 dakikalıktı ama sonraki tepemiz burasıydı. Burasını baz alırsak daha sağlam olur diyelim. 5000'in üzerinde şu W'nun çalışma olasılığı var. Değerli arkadaşlar, burada bir W yaptı. 5000'in üzerine bu W devreye girer. Peki bu W nereye kadar gider? Bu W'nun hedefi nereye kadardır? Şöyle diyelim arkadaşlar. Şuradan şurayı alırsak eğer Şu şekilde koyarsak W hedefi yaklaşık 5500'ler arkadaşlar. Yani şu W'nun hedefi yarın çok büyük ihtimal şu rakamın üstüne atacağız. Çünkü tüm hisseler tavandan kapattı. Yarın bunun devam etmesi beklenir. Devamında şu 5000 üzerine atarsa bu W'nun da yapı itibariyle devreye girmesi gerekir. Ve bu yapının hedefi 5500 bölgesi. Ama bizim kanalımız ise bu düşüş kanalımızdı biliyorsunuz. Buranın üst bandı ise şurayı şey yaparsak 4470 şuralar falan 4450 şu bölge diyelim. Şurayı şu şekilde işaretleyebiliriz arkadaşlar. Şu şekilde. Yani biz yapı olarak şuraya kadar bir tepki gelme olasılığı var. Peki bu tepkinin bugün baz alırsak ne kadarlık bir tepki? Arkadaşlar %10'un üzerinde bir tepki gelme olasılığı var şurayı aşarsak. Devam eder mi? Edebilir. Çünkü biliyorsunuz SPK tarafından alınmış çok ciddi önlemler var. Endeksin aşağı gitmemesi için nedir bu önlemler? Birincisi işte bireysel emeklilik fonlarının hisse senedi oranlarının artırılması. Buradan bir 8-10 milyar TL gibi bir rakam bekleniyor. Artı şirketlerin geri alım programının açıklaması. Özellikle bu bireysel emeklilik fonlarının ilk 10 gün içinde alacaklar için en önemli kısım, yani en önemli tepki buradan oldu bence. Sadece şöyle bir sıkıntı var, onu da izah etmiş olalım. 10 gün içinde alacakları için yani burada şu hareketleri yaptıran kişi, şurada biliyorsunuz ciddi bir düşüş yaşadık, aldılar bir daha ve burada da çok ciddi satış oldu şurada. Hatta iptal edilmemiş olsa 4000'lerin altına belki sarkıtacaklardı. Ve bugün de bu önlemler alınmamış olsa yani 3500-3600 yolculuğu başlayabilirdi. Bu şekilde açılmış olsaydı. <clears throat> Ama burada SPK devreye girerek bunu önlemiş oldu. SPK'nın alınmış olduğu önlemlerden şirketlerin geri alım programları arkadaşlar bir yıl içinde olacağı için orası orta uzun vadede, yani bugün de alabilir, bir ay sonra da alabilir, 6 ay sonra da alabilir. Bu bir süreç olduğu için ama nedir? İşte İş Bankası örneğinde gördüğümüz gibi hisse geriye düştükçe aldı. Mesela Sabancı düştükçe aldı. Bu şekilde bir alım hisseleri çok aşağı gitmesini engeller. Bu güzel bir uygulama. Kısa vadede bu beklenti yaratacağı için hisseler üzerindeki baskı artabilir ama asıl yukarıya gidişini sağlayacak olan BES, yani bireysel emekliliklerin alım yapmak zorunda olması 10 gün içerisinde, bugün geçti birinci günü.
Sadece şöyle bir tehlike var. Yani şu satımı yapan pala, yani şu satımı kim yapmışsa burada, burada da depremi de bahane ederek biliyorsunuz %17'lik bir satış yaptı 3 gün içerisinde. Devre kesti son 2 gün, kapattılar. Bu satıcı hala elindeki malı satmamışsa ve satmak istiyorsa buralardan bireysel emeklilik fonlarına verirse böyle bir tehlike var. Yani şu beklediğimiz şuraya kadar gidiş, buradan itibaren normal şartlarda eğer bu şu yapı şu şekilde devam edecekse, şu anda şurada bir ikili dip gibi yaptı. Burada bir W yaptı. W'nin hedefi burası ama biz şimdi buradan gelip devam ediyoruz ya. Diyelim ki şuralara kadar geldik. Tekrar bir aşağı gelme olasılığımız, yani burada 1, 2, 3 normalde en kötü ihtimalle yani dördüncü temastan sonra bu tür kırımlar genelde geliyor. Ya da 5'e sarkıyor. Mesela şimdi S&P'yi açacağım size. S&P'de değerli arkadaşlar, S&P'de gördüğünüz bu haftalık grafik bakın. S&P'de 1, 2, 3, 4 ve 5. de kırmış. S&P'de yaklaşık bir yıllık bir düzeltme tabii bu. Hatta bir yılın biraz üzerinde. Buradaki kırılım 5. de oldu arkadaşlar. Yani şu kırılım 5. de oldu. Bizde ne kadar sürer bu? 4 saatte açılım. Onu bilemiyoruz. Dolayısıyla buraya kadar geldikten sonra burada bu beşlerin alım süresi de bitmiş olur diye düşünüyorum ya da almış olurlar. Ondan sonra asıl karar verilecek. Yani bundan sonra nasıl devam edeceğine asıl orada karar verilecek. Çünkü bizim gerçekte şöyle bir yapımız var şu an için. Burada 4 saatlikte bir double yaptık. Arkadaşlar 4 saatlikte. Yani şurası yani devam edip bizim şurayı kırdık diyelim. Ve alıma devam edildi. Özellikle 5650-5700 şu zirve geçildikten sonra sonraki hedefimiz burası olacaktır. 5700 bölgesi. Buradan sonra yeni bir trend başlatabilir. Ama bunu bekliyor musun derseniz ben şu an için bunu beklemiyorum. Çünkü önümüzde ciddi riskler var. Bir seçim riski, 4 aylık bir süre var. Hatta Mayıs ayı dillendirildi. Mevcut şu depremden kaynaklı şu konjektürde Mayıs ayı olmaz diye düşünüyorum. Gene Haziran ayı olacaktır.
Haziran ayında olursa 4 aylık bir süremiz var arkadaşlar. 4-4,5 aylık bir süremiz var. Yani seçimle ilgili bir belirsizlik olduğu için bu bir risktir. Borsada riski sevmez. İkincisi, yani son 100 yılın en büyük depremlerinden bir tanesini yaşadık. İşte Erzincan depreminden sonraki en yüksek yıkımlardan bir tanesi. Depremler orta ve uzun vadede belki şey olabilir. Yani ekonomi açısından orada yeniden bir şehir kurulumu, yeniden hayatın akışının sağlanması için orada ciddi yatırımlar olacağı için bir faydası olacaktır mutlaka ama kısa vadede çok ciddi bir yıkım olduğu için insanların hem psikolojik hem de maddi olarak sıkıntıda oldukları için mutlaka ülke ekonomisine ciddi bir darbe vuracaktır. Hatta %1,5-2 gibi bir küçülme bekleniyor bu depremden dolayı. Ama orta uzun vadede ileride işte Türkiye'de 17 Ağustos'tan sonra 2001, 2002'den sonra ancak 1-1,5-2 yıldan sonra kendine geldi ve ivme kazandı. Burada da böyle bir şey beklenebilir. Yani hızlı bir şekilde değil de çünkü bizim o bölge sanayinin olduğu bölge, özellikle Gaziantep, Maraş bölgesi, Adana bölgesi sanayinin olduğu bir bölge. Yani ciddi ihracatın olduğu bölge. Yani firmalar çok fazla o bölgede. Bizde de bir sürü firma var biliyorsunuz. Hatta İsdemir mesela açılmadı tahtası. Son durum nedir ne değildir bilmediği için. Dolayısıyla toparlayacak olursak ben şu bölgenin özellikle şuranın kırılmasını çok beklemiyorum. Yani 5400 üzerinde belki 5500'ler gelebilir ama daha yukarısını şu konjonktürde beklemiyorum. Başka önlemler, başka bir şeyler bulunursa belki devamı gelebilir. Yani bizim şu anda 5000 üzerinde bir kırılım olursa arkadaşlar, burayı yarın kırarsak bu ralli bir %10, 11, %12 gibi bir getiri sağlayıp buralardan dönme ihtimali var. Ben sadece bunu söylüyorum. Bizim için, yani kanalı takip edenler için biz ne diyoruz? Net dönüş görmeden biz oyunda kalmaya devam ederiz. Burada 15 dakikalıklar için şurada oyuna girmeleri gerekiyordu. 4676 gap'li açıldığı için artık burada oyunda olmaları lazım. Buranın aynı bu şekilde bir dönüş görmediğim sürece biz oyunda kalmaya devam edeceğiz. Şu anda her haliyle hem saatlikte hem 15 dakikalıkta endeks alda. Saatlikte 5000 üzerine yarın atacağı için saatlikte de al vermiş olacak, pardon. 15 dakikalıkta al verdi. Şurayı baz alırsak alda. Bu al ne zaman sata dönerse o zamana kadar oyunda olmaya devam edeceğiz. Biz sadece mevcut şu yapının hedefi ile buradaki düşenin hedefleri şurada çakıştığı için 5450-5500 bölgesi bu hareketin gelebileceği yer olarak görüyoruz. Yarın için işte bölge olarak 5110 arkadaşlar, 5220, 5310 ve son olarak 5400 bölgesi. Buralara kadar şu tepki devam edebilir. Sağ tarafta olası direnç bölgeleri var. Bakalım yarın nasıl bir hareket yapacağız. Son olarak bir şey daha ekleyeyim. Bugün gap'li açılış oldu biliyorsunuz ve sürekli yukarı alım yaptılar. Arkadaşlar hacim yerlerde, onu da söyleyeyim. 50 milyar TL'lik bir hacim var. Yani tamam, insanlar ciddi mal aldılar ama 50 milyar TL'lik bir hacimde işin aslı böyle bir %10'luk bir yükselişte bütün hisseler %9-10'luk bir yükseliş yaptılar. Bu da bana çok şey gelmedi. Belki hisseler açılışta ben izlemedim. Ben bugün hiç ekranda değildim. Bunu söyleyeyim. Hiç ekran açmadım, işlem yapmadım. Hiçbir şekilde işlem yapmadım. Sadece gün sonuna baktım. Ona göre söylüyorum. Gap'li açılış, bütün hisseler tavan açmışsa bir şey demiyorum. Özellikle BIST 30 hisseleri, hacmin nasıl olduğu hisseler tavan açmışsa onu bir şey demiyorum ama mevcut durumda belki 11-12 gibi bütün hisseler tavan yaptı. Ondan da olabilir. Bakmadım çünkü şeylerine, saatlik grafiklerine. Eğer durum oysa sıkıntı değil ama durum o değilse 50 milyarlık hacim böyle bir mum için, günlük mum için sıkıntı yaratabilir. Bunu da hatırlatmış olayım. Yarın bugünkü günlük mumdan dolayı yarın hareketin devamı 5000 üzerinde saatlikte de al verir endeks. 5450-5500'e kadar bu hareket devam edebilir diyorum. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.